Hayatım boyunca define peşinde koştum. Gömü aramak artık para kazanmaktan çok bir zevk, bir hastalık haline gelmeye başlamıştı. Bir arkadaş grubum vardı. Aynı benim gibi kazı işlerine meraklı insanlardı. Bu olay Zonguldak'ta yaşandı. Kendi yaşadığım şehri söylemeyeceğim. Bahsedeceğim yerin de tam adresini vermiyorum. Şu an devlet tarafından izlenilen bir bölge. Anlatacaklarıma başlamadan önce birçok kazı yaptık ve ıssız yerlerde bulunduk. Yakalanmamak için hep geceleri yola çıkar, her kazımızın ardından eli boş bir şekilde dönerdik. Fakat diğer kazı olaylarında anlatılanlar gibi cinli perili hiçbir şeye rastlamadım. Dinine düşkün bir insan değilim. Allah'ım affetsin. Cumadan cumaya derler ya, namazla, dinle aram o şekildeydi. Hem normal işime devam ediyordum. Boş vakitlerimde de arkadaşlarımla gömü aramaya gidiyordum. Yine böyle araştırma yaparken bir muhabbete şahit oldum. Kurban Bayramı'nda bir akrabamın yakını bize akrabamla birlikte misafirliğe gelmişti. Hani muhabbet arasında konuşulur ya, filancının birine şurada bir şey olmuş, çarpılmış gibisinden bir muhabbet geçti. Gelen kişi Zonguldak'ta yaşıyordu. Anlattığı olay da Zonguldak'ta yaşanılan bir olay. Bu anlattığı olay dikkatimi çekti. Bu kişinin neden çarpıldığını iyiden iyiye merak ettim ve sordum. O kişinin birkaç kişiyle Gavur Evleri denen bir mağaraya gittiğini ve orada bazı olaylar yaşadığını anlattı. Neden oraya gittiğini sorduğumda gömü peşine gittiklerini söyledi. Tabii ben bu çarpılma olayına fazla takılmadım, İnanmadım da. Benim aklım definedeydi. Definenin gerçekten olup olmadığını sordum. Definenin gerçekten orada olduğunu fakat devlet tarafından bölgenin jandarma ile sıklıkla kontrol edildiğini, geçmişte de birçok insanın oraya girip geriye dönmediğinden bahsetti. Mağara dediğime bakmayın. Birkaç odalı bir yeraltı evini andıran bir yapısı varmış. Fakat girilmeyen odaları mevcutmuş. Ardı ardına odalardan oluşan bu yer bir labirent gibi, giren çıkamıyormuş. Bu anlattıklarından sonra orada kesin define olduğuna kanaat getirdim ve kendi ekip arkadaşlarıma bundan bahsettim.
Benim gibi onlar da cin peri olaylarına aldırmadılar. En kısa zamanda oraya gitmek için plan yaptık. Fakat jandarma olayı canımızı sıkıyordu. Yakalanmamak için orada bana bu olayları anlatan kişiyle iletişim halindeydik. En uygun günde bize haber verecekti. Kurban Bayramı'ndan birkaç gün sonra beklediğimiz haber geldi ve yola çıktık. Havalar yeni yeni ısınıyordu. Fakat gideceğimiz yer dağ başıydı. Gavur Evleri denen yer Zonguldak'ın bir ilçesinde bulunuyordu. Tam adresini vermiyorum. Zaten oralı olan insanlar bu hikayeyi duyunca neresi olduğunu anlarlar. Neyse, biz 3 kişiydik. Kimsenin adını vermiyorum. Takma isim de kullanmama gerek yok. Eski 1994 model L200 marka bir araçla yola çıktık. Zonguldak'a yakın bir ilde bulunduğumuz için 11-12 gibi yola çıktık. Saat 1-2 gibi daha yukarı tırmanmaya başladık. Ekipte ilk kez bir huzursuzluk vardı. Bilmediğimiz birçok yere kazı yapmaya gitmiştik. Fakat bu yere giderken kimsenin ağzından çıt çıkmıyordu. Bu gerginliğin nedenini kimse anlamadı. Yolumuza devam ederken ormanın içinde bir çeşme fark ettik. O an ilk şoku yaşadık. Gecenin o saatinde çeşmenin başında bir ihtiyar su dolduruyordu. İçimizde cimperi korkusundan çok jandarmaya haber gider korkusu vardı. Bu yaşlı adamın bu saatte su doldurması bizi şaşırtmıştı. Fakat biraz da çekindik adamdan. Çeşmenin yanında yavaşlayıp sanki yolumuzu kaybetmişiz de buralara gelmişiz izlenimi vermek için "Amca, merkeze gitmeye çalışıyoruz da buraya yakın bir köye misafirliğe geldik. Orman yoluna girdik. Nasıl ana yola çıkarız?" diye sorduk. Biz bu soruyu sorduk ama adama daha da yakından bakınca adamın su doldurmadığını, çeşmeden su akmadığını fark ettik. İhtiyar arkası dönük bir şekilde çeşmeye bakarak duruyordu. Adam sorumuza cevap vermedi. Bu kez daha sesli şekilde sorduk aynı soruyu. La ilahe illallah. Adam bizi duymazdan gelerek yavaş yavaş yürümeye başladı. Yüzünü bize hiç dönmeden ormana doğru gitti ve gözden kayboldu. Buna bir anlam veremedik. Hem jandarma korkusu hem de adamın bu tuhaf hareketleri bizi biraz gerdi. Ama bu kadar yol gelip aradığımız yeri bulmadan geriye dönemezdik. Ormanda arabayla ilerlemeye devam ettik. Fakat belli bir noktadan sonra araba yolu yoktu. Mecburen yürüme gidecektik. Birimiz dedektörü, birimiz kazma kürekleri, diğerimiz de lambaları aldı. Yolumuza devam ettik. Tarif edildiği gibi kayalıklara gelmiştik.
Mağaranın girişini bulduk. Kazma kürekleri girişte bırakıp içeriye göz atmak için birimiz dedektörü aldı, diğer ikimiz de lambaları aldık ve içeriye doğru ilerlemeye başladık. Gerçekten de dedikleri gibi iç içe odalardan oluşuyordu. İlk odayı geçtik fakat ikinci odada dedektör çıldırdı ve alet arama modunda değilken, yani kapalıyken bozulmuş gibi anlamsız sesler çıkartıyordu. Lambalarımız aniden söndü. O anki korkumuzu tarif edemem. Birbirimize çarpa çarpa paldır küldür dışarıya çıktık. Burnumda bir sıcaklık hissettim. Elimi burnuma götürdüğümde elimin kan olduğunu fark ettim. Dışarıya çıkarken bir yere çarptığımı düşündüm. Fakat üçümüzün de burnu kanıyordu. Buna bir anlam veremedik ve ilginç bir şekilde içeride sönen fenerlerimiz dışarıda çalışıyordu. Fenerlerimizin tekrar çalışmasından cesaret bularak tekrar içeriye girmeye karar verdik. Bu kez daha sistemli bir dizilim yaptık. Fenerlerimizin sönmesi halinde daha sakin bir şekilde dışarıya çıkacaktık. Yine ikinci odaya geldiğimizde dedektör çıldırmaya başladı. Fakat fenerlerimiz yanıyordu. Üçüncü odaya girerken fenerlerimiz söndü. Bu kez karanlıkta sanki deprem oluyormuş gibi yer ayağımızın altından kaymaya başladı. Buradan sonrası rüya mı gerçek mi hala ben bile emin değilim fakat şundan eminim ki rüya ise üç kişi aynı anda aynı rüyayı gördük demektir. Yok, gerçekse Allah'ıma şükürler olsun ki sağ salim çıktım o lanetli yerden. O karanlıkta her yer sallanmaya başlamıştı. O panikle kafamı çarptığımı hatırlıyorum. Fakat bayılmadım. Yerde yatıyordum. Bir ağırlığın üzerime bindiğini hissettim. Kolumda ve vücudumun farklı yerlerinde sızlama vardı. Hani bir yerinize ince ince çizikler atılır da sızlar ya, aynen öyle. O karanlıkta yerde hareketsizce yatıyordum. Diğer arkadaşlarıma seslenmek istiyordum ama sesim çıkmıyordu. Ve o zifiri karanlıkta yanımda bir şeylerin hareket ettiğini hissedebiliyordum. Ölümle yaşam arasında bir çizgide olduğumu hissettim. O an aklıma dua etmek geldi. Çaresizce gözümden yaşlar akarken dua ediyordum. Ne garip değil mi? Hiçbir iyi günümde hatırlamadığım Allah'ımı zor günümde hatırlayıp yardım bekliyordum. Ben dua ederken uyudum ya da bayıldım. Tam ne olduğunu anlamadım. Bir süre sonra gözlerimi açtığımda mağaranın ilk odasında üçümüzün yan yana yattığını fark ettim. Uyandık ve birbirimize anlamsız şekilde bakıyorduk. Arkadaşımın boynunda çizikler olduğunu fark ettim. Benim de boynumda ve ellerimde sızı vardı. Ellerimi sıyırıp baktığımda vücudumun çizikler içerisinde olduğunu fark ettim.
Dışarıya çıkıp arabanın olduğu yere doğru gitmeye başladık. Yaşadıklarımızı konuştuk. Benim yaşadıklarımın aynısını onlar da yaşamıştı. Yani rüya değildi. Şüphesiz ki o çeşmenin başındaki yaşlı adam ve mağaranın içinde yaşadıklarımız hepsi bir uyarıydı. Allah'a şükürler olsun ki Allah'ın izniyle kurtulmuştuk. Define işlerini bıraktım. Hani derler ya, bir musibet bin nasihattan iyidir diye. Aynen öyle oldu. Allah'a emanet olun. Hikaye bu kadar. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa Facebook ve Instagram hesaplarımdan bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insana ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.